Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde partisinin grup toplantısında konuştu. Özel, Hayvanları Koruma Kanunu'nda yapılan değişiklikler sonrası Türkiye'nin farklı noktalarından gelen katliam haberlerine tepki gösterdi.
Cuma akşamı Gebze'de, pazar günü Ümraniye'de yüreklerin kaldırmayacağı görüntüler yansıdı. Aslında bunun böyle olacağını biliyorduk. Canları zehirlediler, öldürdüler, hepimizi kahrettiler. Övünç duyduğumuz, kıvanç duyduğumuz husus şudur ki, ilk gün ben de söyledim, teker teker milletvekillerimiz de söylediler, teker teker belediye başkanlarımız da açıkladı. Biz bu katliam yasasını uygulamadık, uygulamayacağız, asla da uygulatmayacağız. Derhal bu kanun değişmelidir. Buradan bu çağrıyı yapıyoruz. Millet grup başkan vekillerimiz birazdan açılacak mecliste. Bu konuyu dile getirecekler. Bu konuda gruplara çağrı yapacaklar. Arkadaşlarımız değişiklik tekliflerini komisyonlara iletecekler. Biz elimizden geleni yapacağız ama bir çağrımda Anayasa Mahkemesi'nin sayın üyelerine. Biz zaman geçirmeden bu katliam yasasını, örtülü katliam yasasını, biz uygulamasak da birilerinin uyguladığı bu yasayı Yüce Mahkeme'ye taşıdık. Yüce Mahkeme zaman geçirmeden bu yasayı iptal etmelidir.
CHP lideri Özel, savunma sanayi için kredi kartından kesinti teklifine deli dumru benzetmesi yaparak itirazını dile getirdi.
Esas niyet cambaza bak derken milleti oyalamak sanıyorduk. Cambaza bak derken bunun yanında bir de milletin cebine el atacaklarmış. Attılar. Savunma sanayi destekleme fonu getirdiler. Şimdi yapılmayan alışverişten vergi almaya kalkan deli Dumrul'a diyorum. Bu vergiyi, bu parayı alamazsın, alamayacaksın. Onu o taslaktan öyle ya da böyle çıkaracaksın.
Siyasetin kısır kavgalardan, şahsi tartışmalardan uzaklaşmasını istiyoruz diyen Özgür Özel, bu sene Cumhuriyet resepsiyonunu Çankaya Köşkü'nde yapın diyerek çağrıda da bulundu.
Şimdi buradan Sayın Erdoğan'a sesleniyorum. Sözüne çok kıymet verdiği Sayın Bahçeli'ye sesleniyorum. Bu sene Cumhuriyet resepsiyonunu Atatürk'ün vasiyetine rağmen, tüm yargı kararlarına rağmen Atatürk Orman Çiftliği'nin bağrına bir hançer gibi saplanmış o sarayda değil de milletin evinde, Atatürk'ün evinde, gelin Çankaya Köşkü'nde yapın. Çankaya Köşkü'nde yapın Cumhuriyet resepsiyonunu.